Eğlence hayatını seven, yaratıcısından bir haber genç, zengin bir ailenin çocuğuydu. Birden fazla kızla ilişkisi vardı. Bu durum bir gün güzel ahlaklı bir kızla karşılaşıncaya kadar devam etti. O kızı ailesinden isteyip onunla evlenmeye karar verdi. İstemeye geleceklerini söylediklerinde kızın ailesi genci etrafa sorup araştırmaya karar verdi. Bu araştırma sonrası gencin hakkında pek iyi şeyler duymayınca geri çevirme kararı aldılar. Fakat genç kız ailesine onunla bir kez konuşmama izin verin dedi. Kız gençle buluşunca diğer kızlarla ilişkini tamamen kesip Allah'a yönelir misin? Biliyorum bu söylediğim senin için zor. Sana dört şey tavsiye edeceğim. Eğer bu dört şeye uyarsan sonu senin ve benim için hayırlı olacak inşallah. Birincisi, sabahtan akşama kadar abdestli olman ve her namaz arasında çokça Kur'an okuman. Uyurken de abdestli uyuman. İkincisi, Allah'a sevdiği şeyi vermen. O da gün boyu zikir ve çokça duadır. Üçüncüsü, sadaka vermen. Mal zekatla temizlenir ve sadaka hastalıklara şifadır. Dördüncüsü, Allah'a çokça hamdü senalarda bulunman dedi. Genç adam kızın dediklerini kabul etti. Allah'ın hoşnut olmadığı her şeyi bıraktı ve tertemiz bir hayata başladı. Nişanlandılar. Ancak terk ettiği genç kızlardan biri intikam ateşiyle yanıyordu. Onu o kadar kolay elinin tersiyle kenara atamazdı. Gence büyü yapmaya karar verdi ve bu büyü sonrası genç bir çocuk gibi davranmaya başladı. Gencin ailesi bu durum karşısında nişanlısına bile haber vermeden genci alıp gözlerden uzak bir yere götürdüler. Genç kız nişanlısına ulaşamayınca merak edip ailesini aradı. Gencin ailesi kıza her şeyin onun yüzünden olduğunu, bu nişanın oğullarına zarar verdiğini söyleyip telefonu kapatınca genç kız çok üzüldü. Nişanlısına ulaşıp onunla konuşamıyordu bile. Elinde sadece nişanlısının telefon numarası vardı, o da ailesinin elindeydi. Üzüntüsünü Allah'a olan inancı azaltıyordu. Nişanlısı bir an önce şifa bulsun diye fakirlere sadaka veriyor, her gece Allah'a dua ediyordu. Bir gece ağlayarak, "Rabbim bu sabah üzüntümü gider" dedi. O günün ilk ışıklarıyla Allah duasını kabul etmişti. Telefonuna bakınca nişanlısından yirmiden fazla arama geldiğini gördü. Hemen nişanlısını aradı ve Allah'ın izniyle iyileştiğini öğrendi. Telefonu kapatırken düğün tarihlerini kararlaştırmışlar, çok mutlu olmuşlardı.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.